Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Erman.
Ben Ali'ye.
Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün Aliye ile beraber çift hesaplaşma etkinliğinde mücadele edeceğiz. Hemen ilk karşılaşmaya geçelim. Aliye Dynamike alıyor. Ben de Poco'yu aldım. üç dört tane maçı Poco ile yapmayı planlıyorum. Ee, gidişata göre bakacağız. Ee, eğer güzel birincilikler elde edersek de e, Poco ile birkaç tane daha maç uzatabiliriz. Şöyle üç maça dört maça tamamlayabiliriz. Şimdi rakiplerimiz bulundu. İlk karşılaşmaya çıkıyoruz. Çok fazla sayıda e, istek vardı. Ana hesaplarınızla çift hesaplaşmada oynayın. Hani birazcık yüksek kupada e, nasıl oluyor görelim, izleyelim demiş arkadaşlarımız. Şimdi ben on bir bin küsür kupadayım bildiğiniz gibi. Aliye de beş bin sekiz yüz civarı altı bine yaklaştı. E, o yüzden çok yüksek rakipler geliyor. Biz videodan önce test ettik. Bayağı yüksek geliyor. Yani on bin, on beş bin kupa. Çok nadiren dört bin, beş bin kupa oyuncular geliyor. E, tamamı neredeyse Yıldız Ligi'nden geliyor. O yüzden bayağı zor maçlar olacak. Ben de işimizi sağlam alalım diye Poco'yu aldım. Bu arada e, güzel bir skor aldık orada.
Sağdan Frank geldi. Tamam.
Tamam, Frank'i gördüm. Bana vurmak için durursa öldürürüm onu. Yok, Ali Jesse'ye salla. Çok güzel. Çok güzel be. Çok güzel. Frank nerede? Sağ tarafa mı kaçacak? Tamam, sağ tarafa kaçtı. Onu oyalanmaya gerek yok onunla. Güzel. Yukarıda bir adet Leon var. Frank var. Ee, Frank'in üç yükü var. Çok güzel. Ali'ye sıkıştır. Sıkıştır. Leon da fırsattan istifade bana vuruyor. Bak bak.
Ya Leon'da süperi var.
Oo.
Tüh, benim süper de boşa gitti.
Aynen, boşa gitti. Olsun. Ayı attı. Çok kötü oldu bu. Hemen canı bastım. Hiç risk etmeye gerek yok. Leon burada. Eyvah.
Ya
Ali'yi öldürdü. Tamam, ben de Leon'u öldürdüm. O yükleri de aldım. Bali geliyor sağdan. Ali'nin doğmasına dokuz saniye kaldı.
çok var daha.
Valla şuradan kaçacağım. Frank beni öldüremez. Şu an beş bin beş yüz canım var. Frank de çok vuramıyor. Ee, Barley geliyor. Dikkatli olmamız lazım. Atma artık Barley ya. Vallahi sinir etti. Eyvah. Tamam, bin altı yüz seksen vuruyor. D S'de ölmem. Yalnız şimdi sıkıştık. Jesse geliyor. Tamam, güzel. Doşlamayı başardık. Şu Barley'i bir aradan çıkartırsak.
Ben de sinir oldum o Barley'e vallahi sürekli rahatsız ediyor.
Ali'ye salla, koşuyor ona. Süperi de attın. Olmadı. Tamam, ben Barley'e gidiyorum. Barley'e gidiyorum. Çok güzel. Barley'i hallettik. E, gel. Tamam gel. on beş yüküm var. Gel bakalım ne yapacaksın. Bu arada Ali'ye ne taraftasın? Ali'ye sağda. Tamam, güvende. Güzel. Korkma. Aşağı doğru kaç. At ultini. Süpersin. İyi ki ulti attın. Duvarı yıktın bana.
Yani yoksa zaten çok telaşlandım. Frank geliyordu.
on sekiz yüküm var. beş yük de Ali'ye de var. Ali'ye çok güzel. Nita'yı da öldürürüz.
Ya Mortis.
Mortis geliyor. Ultim de olacak. Bekle. Kaç sen geri, boşuna kullanmayayım. Tamam, şimdi kullandım. Bir kişi kaldı. Onun da bir yükü var. Maç bizde bizde. Çok güzel.
Oh be.
İlk maçımızdan galibiyetle ayrıldık. Poco üf, on sekiz yükte fena.
Sende kaç yük vardı son anda?
yirmi bir yük vardı. on sekiz yükle Poco acayip oluyor. Hemen hazırım dedim. Ali'ye ha, şeyleri bekliyor. Ali'ye jeton çıkmıştı.
Benim evet, o biraz yavaş yüklüyor.
Ee, bir normal günlük anahtarlarını alıyor. Ee, bir de onların hediyeleri var. Ee, çift kaz jeton var. Onları alınca birazcık uzun sürüyor.
Bu arada şey çok fazla soruluyor. Oyundan atma sorununu nasıl çözeriz diye. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Yani hatta bir kişi de şey sormuş. Ne zaman düzelteceksiniz diye. Ee, biz oyunun yapımcısı değiliz arkadaşlar.
Biz mi?
O yüzden e, bizi de atıyor.
Keşke elimizde olsa, biz de sürekli atıyoruz.
Yani sürekli atıyor hatta. İnşallah bu videoda olmaz. E, geçen Aliye'nin hesabıyla oynadığım o Spike videosunda attı mesela, gördünüz. Direkt masa üstüne döndüm.
Yani ben dün oynarken bayağı attı mesela.
Ali bu arada neden bana dinamit atıyorsun? E, Piper geliyor.
Uğur getirsin diye.
Yalnız gene sandıkların olmadığı yerde doğduk. Hemen gene ceza kesi öleceğim ben burada sanırım. Hayır, yanlışlıkla nereye attım? Otomatik vuruş yaptım.
Erman ölme burada çünkü Leon vardı en son gördüğümde alt tarafta.
Hayır, hayır, hayır. Evet, Leon görünmez olmuş olabilir mi?
Oo tamam, yok. En azından görünüyor tehlike.
Yok, olmamış. Ali'ye yukarıdan da geliyorlar yalnız. Çabuk buradan çıkmamız lazım. Eyvah, Frank geldi. beş yükü var. Kaldık burada, öleceğiz.
Kaldık aynen öyle.
Bastım süperi. Ya rahat bırak bir Frank ya. Piper'a bak. İşte adamlar e, çok iyi oynuyorlar. Neyse, sıkıntı değil. Ee, bir birinciliğimiz, bir sonunculuğumuz oldu. Hemen üçüncü maça geçelim. Çok fena sıkıştık orada. Bir de Piper'la Leon ne pis ikili denk geldi ya.
Evet ya, çok rahatsız ediyorlar onlar.
Yani ikisi de senin counter'ın bir de. Neyse, üçüncü karşılaşmaya geçelim. Ya zaten sandıkların dibinde doğurmayınca ben anlıyorum. Diyorum kesin bir şeyler dönecek yani. Hemen üçüncü karşılaşmaya geçtik arkadaşlar. üç tane de sandık var burada. Nefis oldu bu. Şöyle bunları alalım. İkisini beraber görecek şekilde şöyle sallıyorum. Çok güzel. Ali'ye şuna da bir tane salla. Tamamdır. Onu da aldık. üç yükteyiz. Güzel başladık. Orta yollarını temizleyebilir miyiz?
Bilmem derken.
Of. Ee, şey Crow var. Tamam, Crow üzerime geldi ama yok, yukarıdan da geliyorlar. Aşağıdan da geliyorlar. Gene sıkışacağız burada. Piper'la Barley var üst tarafta. O yükü alabilir miyiz? A- aşağıdan da bir Barley geliyor.
Ya Barley geçirmiyor ki.
Ali'ye resmen dört takım da şu an bizi saldırmaya başladı. Tamam, gel Crow.
Aynen öyle.
Gel Crow. Ne artistlik yapıyorsun? Attım süperi. Çok güzel. Ali onu rahatsız et. Ali onu rahatsız et. At koşuyor ona. Süpersin be. Çok güzelsin be.
Öldü be, oh be.
Vallahi harikasın. Barley dondu mu? Çok güzel Ali'ye. Tamam, sen dikkatli ol. Sen dikkatli ol. Ben tankım şu an. Bayağı bir tankım.
Acayip sinir oldum şu uzaktan uzaktan. Tamam ben de Dynamike'ım ama.
Çok güzel. Çok güzel. Helal olsun be. Helal olsun. Süper. Sürükle bırak. Olay bu.
Bak ya yine Dynamike var.
Tamam, şu an on iki yüküm var. Hiçbir şey yapamazlar bana. Dynamike süper at. Tamam, sıkıntı değil. Yani süper atıyor. Yarı canım hala duruyor. O yüzden öldürmeleri mümkün değil. Birazcık canımı doldurdum. Ali'ye ne tarafta, aşağı mı? Heh, sola.
Herhalde evet.
Tamam. Gözden kayboldu. on seviye bu arada ikisi de. Gelen rakipleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ama Poco'yum yani, affetmem.
Bunlar hep senin yüzünden biliyorsun değil mi on seviye gelmeleri?
Ya benim yüzümden geliyor. O yüzden Poco aldım işte. Ee, sana support olayım diye.
Nereye gitti bu?
Ali üst çaldı olabilir. Dikkatli ol. Ben önden.
Sallayalım o zaman oraya biraz derken aman aman.
Çok güzel sıkıştı. Leon doğacak. Leon doğacak. Nerede? Sağdan gelmeyi tercih etti. Leon doğdu. Neyse ölsün de bu. Leon tekleyemez bizi. Süperim de var. Tamamdır. O Leon'u aldık. Aldık. Son anda bastım.
Yalnız
Yalnız iyi kaçtı adam. Güzel. Öldürdüler. Barley öldürdü onu. Şu yükü alacağım. Aç gözlük yapacağım. on dört yük. Canım da bir dolsun. Bittiniz siz. Yani Jesse. Ben de Jesse ile beraber gidiyorum.
bir yükle
Jesse ile beraber giriyorum içeriye doğru ve çok güzel.
Üçüncü maçımızda da yine birinci olmayı başardık. İkinci maç birazcık kötü sıkışmıştık. Orada iki takım bir anda bize daldı. Ortalarına kaldık ama olsun. İki tane birincilik, bir tane sonunculuk. Harika bence. Altı tane de kupa kasmış olduk. Bir tane daha Poco ile yapalım. Poco çünkü gerçekten e, bu kupalarda alınacak en iyi karakterlerden birisi. E, Pam de tercih edebilirsiniz. Fakat Pam'in can basma olayı taret olduğu için e, genelde de Dynamite'ler, Barley'ler taretleri hedef aldığı için e, bayağı bir zorlanıyorsunuz. O yüzden Poco daha iyi bir tercih oluyor. Yani o can basma e, yeteneğiniz sürekli cebinizde oluyor. Böyle yere bir şey bırakmıyorsunuz. Bu arada birazcık hafif sanki oyun kasıyor gibi. E, şarja takılı oynuyorum. E, şarj düşüktü. Bir türlü dolduramadım. Bu arada Penny ne yaptı ya?
Penny öldü.
Çok güzel Ali'ye. Ama benim canım çok az. Süpersin be. Çok güzel.
Şimdi rahatlıkla sandıkları alabiliriz.
Çok güzel. Al al al. Hemen sen öbürünü al. Heh, aynen onu diyecektim tam. Sen öbürünü al çünkü bunların canı az, ben alabilirim. Vakit kazanalım. beş yükümüz var. Bir takımı da yok ettik. Bence gayet güzel oldu. Orada Penny çok hatalı davrandı. İçimize girmemeliydi. Halbuki uzakta dursa zaten sandıktan sektirse bana beni öldürebilirdi. Çok güzel Ali'ye. Harikasın. Bana doğru püskürdün. Bir tane daha vurman lazım. Güzel be. Süpersin. Tamamdır. Mortis burada. Mortis'in üzerine gidiyorum. Mortis çok rahat counterlayabiliyorum. Poco da burada. Dynamite'lı Daryl da burada. Hey maşallah herkes burada Ali'ye.
Aynen öyle. Duyan gelmiş.
Ali'ye kimi kovalıyorsun ya? Daryl mı?
Evet evet. Aşağıda ama nereye gitti tam göremedim de şimdi.
Tamam. Çok güzel. Sıkıştı o. Senin üzerine gelecek. Aynen.
Hadi ölsün artık.
Tamam. Öldü öldü öldü. Ultisi gelmesin. Tamamdır, öldü. Yukarıdan Leon'la Barley geliyor.
Leon geliyor.
Tamam güzel. Ali'ye Barley'i sen uzak tutarsın. Salla gitsin.
Ya bari de sürekli üstümüze atıyor böyle rahatsız ediyor.
Leon burada mı? Yok. Leon kaçmış.
Leon'u göremedim. Görünmez mi oldu o yoksa?
Leon oradaydı en son. Tam kaçmış. Sıkıştırıyoruz ama bunlarla bak uğraşıyor. Sol taraftan da geliyorlar.
Ama
Çok güzel. Leon burada. Ali'ye Leon'a. Ben yükü almaya gittim.
atıyorum atıyorum.
Çok güzel. Süperini salla.
Ultiyi de attım.
Ah be.
Olmadı ama. Şimdi olacak hadi ya.
Tamam tamam sıkıştı.
Hadi öl artık.
Oldu. Öldü o. Öldü. Şimdi ben öldüreceğim.
Oh be nihayet.
Tamamdır. Ayak izi çok güzel. Şurada da bir tane yük varmış sol üstte bak.
Aa evet.
<laughs> Çok iyi, şimdi fark ettim. Yine Mortis'e mi sallıyorsun? Bu arada şarj uyarısı. Allah'ım yarabbim. Şarja takıldıyken şarj uyarısı. Resmen bak görüyor musun? Bir şarj uyarısı nelere mal oldu.
Tabii canım çok fark ediyor.
Tamamdır, öldürdüm.
Ya ben atıyorum ama yardım et bana.
Mortis. Tamam geleceğim de Mortis'e dikkat et. Aşağıda da Poco'lar dönüyorlar. Gel ya, şunlar ne ayak burada. Bedavadan maç kazanacaklar. Dynamite'ı da öldürürüz. Süper. İki kişi kaldı. Daryl doğabilir. Daryl'dı değil mi onun takım arkadaşı?
Ben bu Mortis'e sinir oldum arkadaş.
Bastım canı. Aynen Daryl doğdu. Daryl bir şey yapamaz bana. Zaten bırakmış. A F K'da kalmış.
Aa oynamıyor ki.
Çok güzel.
O zaman ultiyi atalım kafasına.
Sen at, ben de intihara gidiyordum tam. Güzel. Dördüncü maçımızda üçüncü birinciliğimizi almış olduk. Gayet güzel. Şimdi bayağıdır bir Leon'la oynamadık videolarda. O yüzden bir Leon'u alırım bugün.
Şöyle diğerlerine de baktım da. Tamam neyse, Leon'u alayım. Ondan sonra diğerleriyle oynarım. Hani e, bir Crow Spike falan da düşünüyorum. Bugün full efsanevi kadro.
Ama ben düştüm Erman. Daha doğrusu attı oyun beni ya.
Evet, Aliye'nin şu an oyundan attı arkadaşlar. E, yerinde bot var şu anda. Ali yalnız of, sol taraftan da adamlar geliyor. Aliye bot saçma sapan gidiyor.
Ne yapıyor gerçekten?
Aliye açtı oyunu şu anda ama o yüzden de durdu, bot bıraktı. Aliye çabuk kaç, çabuk kaç.
Hah tamam.
Çok güzel. Çok güzel, yalnız kötü oldu bu.
Yalnız ay öldürecek beni.
Öl- öldürecek, ben de öleceğim şimdi.
Öldürdü ya.
Kötü kaldım.
Ya olmaz bu kadar da ya. Bıktım şu oyun atmasından artık.
Ya bu oyundan atma, herkes aynı şey söylüyor. Yani yapacak bir şey yok buna. Bu sayılmaz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oyundan attı resmen yani. Ee, bu oyundan atma olayı gerçekten sinir bozucu. Yani maç başlar başlamaz direkt böyle kapatıyor oyun kendini. Hani bağlantı kopsa hızlıca bir daha geri bağlan desen neyse de oyunu kapattığı için uygulamayı telefon yeniden açıyor.
Yani ana ekrana dönüyorsun vesaire. Bir sürü zaman kayboluyor.
Evet, bazen de açmıyor, diyor ki sunucuya bağlantı sağlanamıyor diyor.
Evet evet. O gün takıldı ya benim sürekli aynı şeyi verdi.
Evet yani e, tek yenildiğimiz maç oydu. on sekiz maçın on yedisini kazanıp bir maçta yenilmiştik.
Sinir ediyor ya. Tam da böyle iyi giderken bak hep konsantrasyonumuzu bozuyor.
Evet. Görüyor musun? üç kere birinci olursan Supercell sana o kupaları yedirir mi ya?
Evet bu sefer de sende.
İnternet bağlantı problemleri. Bak donmaya başladı. Ali'ye de donuyor şu an.
Evet.
<clears throat> Gaz bulutları da çıktı ya.
Kare kare ilerliyorum böyle resmen.
Evet evet o oyundan atma sıkıntısını inşallah çözecekler. Ee, bunlar Mart ayına update getirme gibi bir saçmalık yapmazlar inşallah. Ee, bu arada nerede bu? Ali'ye burada biz çok fena sıkıcı.
Evet orada bir kayboldu birisi ama.
Aa burada of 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 kaç kaç kaç.
Aman.
Kaç, zaten ekranım nasıl donuyor. Şu an izleyenler de görüyordur.
Evet ya.
Felaket donuyor.
Daryl git.
Tamam, şurada sakinleşelim. Sen birazcık rahatsız et. Dikkat et Frank'e yalnız. Dikkat et.
Bir yandan Daryl, bir yandan Frank. Dur bakalım.
Bunlar bize taktılar. Biz ölene kadar vazge- vazgeçmeyecekler.
Evet ya her zamanki gibi.
Ee, süperinden yırttım orada, doşladım. Şöyle gireyim dedim üzerine. Yok olmadı.
Geliyor geliyor aman.
Ya ne biçim vuruyor? Allah, ben öldüm. Ali'ye kaç. Çok güzel Ali'ye.
Allah yandım ben şimdi.
Çok güzel. Sadece dürt. Gitme gitme, geri gel.
Tamam öyle yapacağım da.
Heh. Arkana at. Aynen öyle. Sürükle bırak bak. Heyecan yapma. altı saniye.
Ya nasıl yapmayayım ya?
Dayan. Çok güzel. beş, dört. Atma sakın Daryl. iki. Tamam Ali'ye. Güzel yaptın.
Çabuk doğ çabuk doğ.
Doğdum ama nasıl çıkacağız buradan? Hadi ben çıkarım.
Bilmiyorum vallahi bir de o var.
Süperim var da.
Gazın ortasında kaldık.
Hayır, Frank'in süperi var. Frank'in süperi var.
Hayır.
Bu arada bu arada nasıl bana değmedi o, anlamadım onu.
Yalnız Crow bizim hayatımızı mı kurtardı orada?
Evet, Crow hayatımızı kurtardı. Yalnız altı yüklü birisi var orada. O Brock burada.
<laughs> Aman aman.
Dynamike da burada. Öf arkadaş, herkes bize daldı gene ya.
Hayır ya.
Bu nedir ya?
Ya birbirlerine niye ateş etmiyor bunlar?
Bak bak bak. Bula bak, hareketlere bak ya.
Çok merak ediyorum.
Şaka gibi ya. Ya Leon'la kötü başladık ya. Neyse ilk maç önemli değil de dördüncü olduk. Onu saymıyorum. Onu da oyundan attı.
İnşallah bir de olmaz ya.
Sonunda sandıkların yanında doğduk.
Saçmalıklar.
İki tane sandık. Sen diğerine git, diğerine.
Güzel. Bir düz vuruş daha.
Aldım.
Tamamdır. Aldık. Leon'la kötü başladık. Moralim bozuldu bak. Moralim bozunca da oynayamıyorum ya.
Ya aynen öyle. Benim de öyle oluyor. Ben oyun atınca zaten bir canım sıkıldı.
Of. Yani Dynamike'a bak ya. Görüyor musun? Yakınlaştırmıyor.
Yani ben olunca iyi de karşıda olunca Dynamike sinir oluyorum ben de onlara.
Ben de inatla üzerine gidiyorum. Ben de inatla üzerine doğru gidiyorum. O atıyor, ben atıyorum. Neyse uğraşmayalım.
Şuradakileri öldürsek Erman, evet.
O altı yüklü bul var aşağıda. Üf, Shelly var, Shelly var. Rico'yu alırız. Rico'yu alırız. Tamam, güzel. Dynamike geliyor.
Dynamike başımızın belası.
Ali'ye Ali'ye çok kötü terste kaldık.
Ya of ya, arada kaldık.
Terste kaldık. Aynen öyle. Dikkat et.
Kaç kaç kaç.
Dikkat et. Tamamdır. Süper. Ama Dynamike.
Yalnız öldüm ya.
Hayır, hayır, hayır. Atma, atma. Son anda görünmez oldum.
Erman.
Görünmez oldum. Tamam, tamam, göremiyor. Görünmez olduğumu fark etmedi. Güzel. Oradan iyi yırttım. dört takım kaldı. En azından bir üç kalsın ya. Valla.
Ben şimdi olunca ortaya çıkacak her şey.
Evet, çıkacak. Gerçekten çok zor maçlar oluyor ya.
Bu kadar yüksek kupa.
Poco iyiydi ya. Yani Poco ile en azından can basarım diye güveniyorum.
Tabii canım.
Bu arada bu Bull taktı bize. Yani çok belli etti Ali'ye.
Ya daha dört takım var. Bak git diğerlerine dal.
Yok yok, gelecek. Aynen. Çok açığa çıktın yalnız. Orada hata ettin.
Ya ne bileyim ama sinir oldum artık bunlara da.
Ben kaldım burada.
Sadece bizim üstümüze oynuyorlar.
Yok. Zaman geçiremeyeceğim. Yani şuradan yok. Sağdan kaçamıyorum da.
Mucize lazım. Hadi.
Ay Allah'ım ya. Yandık. Gideyim dedim ama yok.
Tüh.
Kötü oldu ya. Tamam, değiştiriyorum karakteri. Bununla iki kere dördüncü olduk. Kötü oldu. O kadar birincinin üzerine yakışmadı. Şimdi arkadaşlar bir Crow bir de Spike oynamayı düşünüyorum. Birkaç tane de onlarla maç yapalım. Önce hangisini alayım? Önce Crow'u alayım. Hazırım dedim.
Sarı Crow.
Ali'ye sarı Crow. Haydi bakalım. Dört tane var. Rakip bulamıyor bize. Rakipsiz Ali'ye.
Tabii canım. O tartışmasız zaten. <laughs> Görürüz şimdi gelenleri.
<laughs> Şimdi versin mi on beş bin kupa da. Ee, güzel. Tamam.
İyi, en azından sandık var.
Gene mi sandık verme dedim.
Yok yok, sandık var da.
Aslında sen buna gelseydin. Neyse.
Neyse bunu artık atmaya başladım. Bitireyim de.
Aşağıdan biri gelebilir.
Aman aman gelmez mi?
Geldi. Geliyorum, bekle. Yardıma geliyorum. Hop, doşladım. Çok güzel. Bir tane daha koşuyor ona. Harika be. Güzel. Bu arada yani takılma oyun ya. Vallahi. Alırsın onu. Evet, görüyorsun şu an Dynamike yani Ali'ye. Ben de e, şey kare kare gidiyor. Bak ben de kare kare gidiyorum.
Evet evet öyle zaten artık.
Dynamike'a çok dikkat etmemiz lazım. Şöyle bir dürttüm çalıyı. Şurada kimse var mı? Tamamdır, yok. Güzel. Şuraya bir duvara yaslandım. Oraya da baktım. Süper. Dynamike zor durumda.
Hadi. Mortis'i öldürelim.
Ben Mortis'in peşine gitmeye karar verdim. Ama Mortis'i yakalayamayacağız. Tamam tamam, uğraşma, yakalayamayacağız.
Tabii canım.
O geri mi geldi o çakal? Ali'ye sıkıştır oradan. Ama senin üzerine bir anda gelse öldürebilir seni.
Aman ha. Geliyor. Kaç kaç kaç.
Yok yok, gelemez. Ben yetişirim çünkü ayak hızımın yüksek olduğunu biliyor.
Güzel. Tamam, harika. Ne yaptı Mortis?
Oh be.
Çok güzel. Ha, adamına güvendi.
Ay o ne ya? Hele.
Dondu. Telefon dondu. Telefon dondu.
Ya Erman hayır ya.
Olamaz böyle bir şey. Ali'ye görmen lazım. Videodan izlersin. Telefon efekten bir dondu.
Benim ödümü kopardın yalnız.
Telefon nasıl dondu anlatamam ve oradan <laughs> kırk sekiz canla çıktım.
Ay ay.
Hayır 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 hayır. Hayır, atladım vallahi atladım. Çok güzel. Öldü o, öldü o. Öldü o. yüz altmış altı yüz altmış altı.
Yalnız senin de canın biraz dolsa fena olmayacak artık.
Dolsa canımın dolmasına gerek yok. Telefonum donmasın yeterli. Aha Brock. Brock bedava skor. Ee, süperi gelmez inşallah. Geldi, anında süperi geldi. Vurdu hasar bakar mısın?
Ya
Yüksüz. Ne oldu ya? Ha. Yüksüz Brock ne biçim vurdu?
ne oldu? Yine mi dondun?
Evet. Ee, bir tuhaflık var, bilmiyorum. Kamera kaydı aldığımız için bir yandan arkadaşlar telefon ne kadar iyi olursa olsun bir müddet sonra sapıtmaya başlıyor. Ben şu ayıyı aradan çıkaracağım.
Evet ya, bir de o var. Başımızın püsküllü belası bu pufuduklar.
Ayı öl artık ya. Tamam ya, ben de o Dynamike. Ben de öldü o. Öldü o. Nita'ya dal. Nita'ya dal. Öldü o. Çok güzel.
Ya gazda kalacağım şimdi hadi.
Çok güzel öldü.
Oh be.
Süper be.
Ödüm koptu gaza öleceğim diye.
Süper be. Çok güzel be. Harika. Hemen bir tane daha maça geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi hazırım dedim. Ali'ye gene takıldı mı? Ha yok, tamam. Güzel. üç kişi buldu. Hala adam arıyoruz. Oy, Ali'ye yerleştiriyor şu an botları modları.
Bulamadı bulamadı bakalım. yirmi bin kupa getirecek herhalde şimdi.
Ama bayağı birinci olduk. Hayda, Ali'ye gene gitti.
Yine gitti. Ya başlayacağım ama artık böyle olmaz ki.
Ali'ye, Ali'nin yerine gene bot girdi.
Her seferinde aynı şey.
Yalnız botlar direkt sandıklara gidiyorlar, bak çok ilginç. Ve Ali'ye şu an giremiyor arkadaşlar. Sunucuyla bağlantı kesildi.
Allah'ım ya.
Ali'ye bot saçma sapan atıyor şu an.
Nasıl oynuyor?
Fena değil de yani gitme bot, gitme bot. Ya böyle olmaz ki bu. Tamamdır. Ali'ye şu an açtım mı? Tamam, açıldı.
A- a- açtım açtım da.
Tamam. Ali'ye şu an açtı.
Ya iki yüküm varmış Erman.
Güzel.
İyiymiş.
İyi, iyi. Direkt sandığa gitti ya. Güzel. Yalnız tabii avantajı kaybettik orada. Ee, çok geç kaldık. Ya bu oyundan atma olayını müdahale etmiyorlar. Bu adamların bir planı var.
Ya bir de herkes söylüyor bunu. Hani değil mi?
Ya e, forumlarda Reddit'te falan sürekli yazıyorlar. Ali'ye bu arada neyse tamam. Eyvah. Eyvah. Çok kötü. Şimdi üzerine gidebilirim. Şimdi üzerine gidebilirim. Bu kadar be.
Oh be. Bir Dynamite'dan kurtulduk mu yani?
Of. Çok güzel kurtulduk. Yalnız Ali'ye çok zor durumda kaldı.
Hadi bir de şundan kurtulalım evet.
Öldü Ali'ye. Ali'ye öldü. Tamam, gitmeyeceğim ona. Tamam, gitmeyeceğim. Şu yükleri almayacağım. Burada bekleyeceğim. Birisi gelirse alırım. Barley geliyor. Gelmesin diye bir dürtüyorum. Yalnız Barley sabahtan beri sen oyundan düştün ya. Bak bak eyvah.
Erman hayır.
Eyvah eyvah eyvah. Nasıl donuyor? Nasıl donuyor? Çok güzel yırttım. Hayır.
Doğdum doğdum hadi.
Doğdun ama ben boşu boşuna öldüm ve sen de öldün.
Ya tabii de ben de ben de.
Sen ne zaman... Bak gene durdu. Sen ne zaman düşsen oyundan biz sonuncu oluyoruz ya.
Aynen öyle ya.
Bu arada Ali'ye gene düştü.
Allah Allah, bu nedir ya?
Bence bu beni bir daha hiç almasın oyuna. Atsın bir kere artık. Yeter artık ya.
Gene attı. Çevrim dışı oldu. Savaşıyor dedi. Gene attı. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi yani. Bu kadar zor şartlar altında oynuyoruz. Neyse. Hemen bir de Spike alayım arkadaşlar. Onunla da birkaç tane maç yapalım. İki tane falan maç yapalım.
Hadi artık lütfen düşmeden girelim ve oynayalım artık.
Evet Ali'ye bu sefer deli gibi agresif oynuyoruz bak. Allah ne verdiyse dalıyoruz. Nasılsa sonuncu olsak da oluruz. Önemli değil.
Sonra kızmak yok ama.
Tamam, deli gibi saldırıyoruz.
Tamam. Dalıyorum ben direkt.
Tabii önce bir yük durumuna bakalım. Dur hemen.
O ayrı olsun. Ben yine de, sen bir kere söyledin.
<laughs> Hayır canım, sen de hemen bir gaza gelme.
Ben de alacağım.
<laughs>
Ama şimdi bir kere laf ağızdan çıktı yani. Yapacak bir şey yok artık.
Eğer sandık çıkarsa en az üç tane veya iki tane fark etmez.
Tamam.
iki yük bile razıyım. Çıkarsa full agresif oynuyoruz, tamam.
Dalıyor muyuz? Hadi bakalım. E bir çıktı.
Bir... <laughs>
<laughs> Bunu, bunu konuşmamıştık.
Dur dur. Ee, şurada var mı? Onları alabilecek miyiz? Tamam gel. Öldü o, öldü. Gel. Tamam, full agresif oynuyoruz Ali'ye.
Hadi bakalım dal o zaman. Allah Allah sesleriyle yine.
Dal dal dal. Süperim geldi. Çok güzel yakaladım ve aldık skoru be. Bu kadar. Tamamdır. üç yükümüz var. Bir tane de takımı yok ettik.
Hadi bakalım gidiyoruz şimdi.
Şurada bir tane var. Ali'ye nereye gittin?
Erman sen yukarı mı gittin?
Evet evet, oradaki yükü aldım. Geliyorum. Neredesin? Tamam, gördüm seni. Aşağıdasın. Geliyorum. Güzel. Dikkat et Ali'ye.
Yok dikkat et yok. Agresif oynayalım dedik. Ay konuşamadım ya heyecandan.
<laughs> Agresif oynayalım dedik.
<laughs>
Geliyoruz. Tamam güzel. Dal ya dal ya dal, korkma. Tamam, birazcık canımız azaldı. Güzel.
Birazcık korkalım mı şimdi?
Şöyle gel köşeye. Bir canın dolsun. Bekle bekle, o beni görmedi galiba. Tamamdır, dalıyorum. Dalıyorum. Telefon izin vermiyor. Allah'ım yarabbim, kaç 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 kaç. Bekle Spike, bekle.
Kaçamıyorum ki.
Geleceğiz şimdi, bekle. Azıcık bekle. Daryl hayırdır sen ya? Adamın yükü yok. Agresifliğe bak, değmesin o bana. Tamamdır. Şimdi görüşelim bakalım.
Hadi.
Haydi şimdi görüşelim. Çok güzel sıkıştırdık.
Ben aşağıdan sıkıştırıyorum onları.
Çok güzel bir Ali'ye, harikasın. Al sen o yükleri. Al yükleri, ben hemen olaya dahil olmaya çalışıyorum. Oo, burada bir Barley var. Gel bakayım Barley'cim, gel bakayım Barley'cim. Çok güzel. Süperi bırakıyorum. Ah be, sen atmışsın, görmedim. Mortis kaldı. Şöyle alayım. Canımı da basayım. Oh, on seviye olmanın faydası. Mortis. Bu arada üç takım var hala.
Mortis herhalde gazdan ölecek.
Mortis yanlış yaptın canım. Gel bakayım. Çok güzel.
Öldü.
Güzel. İki takım kaldı. Agresif oynamanın faydaları. Hiç durmadan saldırıyoruz arkadaşlar. Hiç durmak yok.
Ya Bali de aynı kararı almış herhalde.
Yalnız yedi yük var. Tamam, Dynamike'da yük yok. En azından o iyi. Of, Dynamike'a fena vurdum. Öldün Dynamike. Öldün, koşuyor, ona bıraktım. Çok güzel be.
Bir de Bali'yi öldürürsek harika olacak.
Barley de kaldı.
Hadi.
Süperim geldi. Bıraktım süperi de böyle. Bir tane diyoruz ya onu. Harika be.
Vay be. İyi oldu bu taktik.
Çok güzel be. Süper. Ama nasıl oynadım? Çok güzel. Sen de güzel oynadın.
Ama ben nasıl oynadım?
Sen de süper oynadın.
Yani evet lütfen.
Çok güzel. Bir maçtan daha birincilikle ayrılmış olduk. Hemen yeni bir tane daha karşılaşmaya geçelim. Ondan sonra da artık videoyu ufaktan tamamlayalım.
Şimdi rakiplerimiz bulunuyor arkadaşlar. Bir kişi kaldı. O bir kişiyi de bir bulursak artık.
Şuradan bir on sekiz bin kupa getireyim. Tamam hadi.
Tamam, on sekiz bin kupayı da yerleştirdi. Ya da dur çok oldu bu deyip çıkartacak.
on beş olsun hadi, acıdım bunlara.
Aynen çık. Tamam, çıkarttı. Başka bir tane arıyor. Bir tane daha çıkarttı.
Neyse bu on üçte çıkarayım.
Şeyleri çıkardı ya. İki tane üç bin kupa koymuş araya.
Ha öyle mi? Yanlışlıkla girmişlerdir.
<laughs> Onları çıkarttı. Güzel. Haydi Ali'ye. Bunda da birinci olursak var ya, efsane bir video olacak, ben sana söyleyeyim.
İnşallah hadi bakalım. Yine oyundan atmazsa.
Yalnız üç e, kere takıldın. İkisini de oyundan attı. Birinde internetin gitti. Üçünde de e, birinde sonuncu olduk. Bu arada yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya.
Bir... Ya Erman ya. Sürekli bir sıkıntı çıkıyor Allah'ım.
Ali'ye telefonum şarja takılıyken şarj bitiyor. Bak yirmi üçtü şarja taktığımda, şey pardon on, on yedi idi, özür dilerim. on yedi idi şarja taktığımda iki kere on uyarısı verdi. Ee,
Şunları almam lazım benim. Gelmeyin sakın.
tamam güzel. Şey diyordum, e, bir kere oyundan attı, beşinci olduk. Bir kere oyundan attı seni, gene dördüncü olduk. Bir kere internetin gitti, dördüncü olduk. Yani üç tane kötü maçımız oldu. Üçünde de senin düşman yüzünden.
Oyunun kaderi resmen bana bağlıymış. Düşünsene değil mi?
Evet, az öncekinde Bull'u nasıl öldürdüm bilmiyorum var ya. Pil gücü uyarı verdi ya.
Ya bu Rico git şuradan.
Ah be. Çok güzel be. Çok güzel be Ali'ye. Bu arada iki takım ne çabuk kaldı. Harika gidiyoruz.
Evet.
İnternet problemi.
Ben de takip edemedim.
Gerçekten server üzerime oynuyor. Hayır. Öldüm. Öldüm.
Erman ben ne yapacağım şimdi? Niye öldün ya?
Saçmaladım. Saçmaladım. Ali'ye Leon'un ultisi yok. Tamam.
Vallahi bir sağ bir sol, bir sağ bir sol artık.
Sağ. Bir sağ bir sol yap. Aynen öyle. Çok güzel. Ah be, tutmadı.
İnşallah sola giderken sağa gitmem.
Süpersin.
Hayır ya.
Dayan üç saniye. Tamam, sağ yap. Sol yap şimdi, sol yap.
Çabuk çabuk Erman çabuk.
O güzel. Sol yapsaydın yemiştim biliyor musun beni dinlesen.
Ya ödüm koptu ama biliyor musun artık?
Dynamike'ın üzerine gidiyorsun ama beni öldürecek bu Leon. Beni öldürecek.
Ama Erman ya.
Yükü çok fazla. Görünmez oldu. Ali arkana doğru. Heh, arkana doğru.
Ben yandım arkadaş, bir de görünmez.
Arkana doğru. Aşağı in. Aşağı in. Oraya bırak. Tamam. Sağdan aşağı in. Geriye bırak. Bir tane geriye bırak. Ha.
Ya.
Heyecanlandırma beni. Önden de gelebilir.
Aslı sen beni heyecanlandırıyorsun şu anda. Sürekli taktik veriyorsun.
Hayır, geriye bırakmanı söyledim sadece.
Heh, tamam.
Da ben gene sıkıştım. Ben gene öleceğim burada Ali'ye.
Ya Erman ne yapayım?
Çok güzel bir Ali'ye. Leon orada öldürmeyi başardı. Ali'ye süperini at, şu kaçsın bir.
Hayır hayır hayır.
Hayır. Ali'ye.
Ya of arkadaş ya.
Ali'ye salla, kovala. Bir tutturursan süperim var. At süperini.
Hadi artık öl artık be.
Harikasın. Çok güzel be.
Oh be.
Çok güzel be. Harikasın be. Ve böylelikle de bir videonun sonuna geldik. Muhteşem performans oldu. Eline sağlık Aliye'cim.
Senin de eline sağlık.
Eğer memnun kaldıysanız lütfen bir beğeni atmayı, yorum bırakmayı, paylaşmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.